Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar.
Ya arkadaşlar editlerken fark ettim. Daha başındayım editin. Girişi yapmamışız ya. Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. piwi kanalına hoş geldiniz. Umarım abone olarak bana çok büyük destekte bulunursunuz. Edite devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarımız 50 level oldu. Yavaştan 51'e doğru böyle kassın istiyorum. Bu video içerisinde çok şey yapacağız. 50 level olduk sonuçta. Biraz balık tutacağız. Biraz şey yapacağız arkadaşlar. Yani 55'e doğru ilerlemeye çalışacağız. Çünkü Cent'in gözü küpe takmam gerekiyor. Cent'in gözü bilezik takmam gerekiyor. Cent'in gözü kolye takmam gerekiyor. Bunlar için adım adım ilerleyeceğiz. En sonunda simyamıza yoğunlaşacağız. Nasip olursa yani yaklaşık bir 4-5 bölüm içerisinde halledeceğimize umuyorum. Bakalım bakalım neler olacak. Hemen şimdi bunu kasmaya devam edeyim. Köye indiğimde görüşürüz.
Beyefendi, ben istesem güzelliğimle sizin numaranızı alabilirim.
0539.
Daha dur, istemedim ki.
Anca başını alırsın zaten.
Bir elit efsun yakalamak ne kadar zor olabilir bilmiyorum. Bak yeter. Artık Efsun gel ya. Bir kostümü Efsun yakalayalım dedik. Tüm paramızı çordu. Vallahi bak tüm paramızı yedi bitirdi ya. Abi şaka gibi ya. İstediğim Efsun çok basit yani. 15 yoklardan <laughs> korunma, 10 yarı abi. Onda delici çok zor olmamalı yani bence. Niye gelmesin? Yanında güç müç de olabilir mesela. Zeka olabilir. Uf. Devam edelim Efsun'umuza. İnşallah gelecek.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Evet arkadaşlar, şimdi bir yan bu çarı şey yaptım. Adını siz söyleyin. Etkinlik görevlerini bitirebilmek amaçlı götürdüm. Örümcek zindanında bıraktım arkadaşlar. Ve şöyle gördüğünüz gibi 59 tane jetonumuz var. Bir jeton daha elde ettiğimizdeki her halükarda edeceğiz. Abi bir tane daha altın alıyoruz. Ben bir önceki çarımdan aldım. Bunda da 2 tane kart setim var. Bunda yani garanti alıyoruz bugün. İnşallah şöyle serisinden oynayalım. Seri seri oynayacağım. Şimdi bunu attı, 5 attı deyip hani 3 atma ihtimali yok. 5 attı diyelim. 6'yı 6 ile alalım. Şimdi bu ne atmıştır? 4 de atmış olabilir. 5 de atmış olabilir. Ben 6 da atmış olabilir. 7 atıp garantiye alacağım işimi. 7 atmıştır deyip 8'e atacağım. İşimi garantiye alıyorum yani. Şu an 5 ile belki alırım deyip atıyorum. Çok güzel. Hemen ardından 3 atmıştır deyip 4 ile hemen alıyorum puanımı derken 7'yi kullandı. Güzel. Şimdi abi burada bir kullanma ihtimali var. 0 pardon. Hemen kullanalım. 2 kullanma ihtimali var. 3 ile alalım diyeceğim. Yine alamadık. Sayıyı eşitliyor. Sayıyı eşitliyor. Maşallah maşallah. Kaybedelim. Sorun yok. Önemli değil. Umurumda değil yani. Şu an hiç umurumda değil. Çünkü simya da denedik arkadaşlar. Simyadan da 2 tane antika aldık. Bir grana bir de elmas. Bu sahneleri göstermedim. Hızlı hızlı yapayım. Bir an önce kayda gireyim istedim. Çünkü çok paraya ihtiyacımız var. Ve bu parayı ne için kullanacağız? Çarımızın gelişimi için kullanacağız. Eksik parçalarımızı halledeceğiz. Şimdi ilk ben atmamı isteyecek. Ben beyaz O beyaz atacak, ben siyah atacağım. Böyle başlayacağız inşallah. O da siyah attı. 6 ya da 8 attı. Tamam, bir de böyle bir beyaz yemleyelim. Beyaz atsın. Ayda 2 attı. Şerefsiz. Demek ki ikinci attığı sayı 2, üçüncü attığı sayı 1 mi diyoruz? Hadi bakalım. Değilmiş. Değilmiş. Olsun. Olsun. O zaman artık galibiyetlere başlayalım. Nice. Birinciyi aldık. Şimdi buradan 8'i kullanmıştır deyip 0'ı çıkarsam 0 3, 3'ü 3'ü çıkartayım. Bir daha alalım. Alamadık. Nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur abi? Tamam, biz 4'ü garanti alacağız da. O da 4'ü alıyor. İşin kötü yanı o. Evet. O da 4'ü alıyor. Hatta bunda da alabilir yani 7'yi kullanmadıysa. Evet bak kullanmamış. Şerefsiz bu oyun. Vallahi billah şerefsiz. Yanlışlıkla mikrofona vurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın. 3 puan aldım abi. İyi iyi, 66 puanımız var. Buradan da kainden. Bu arada şunu bilgilendirmek isterim. Bazı arkadaşlar burada gümüşe alıyor, bronz alıyor. Gerek yok arkadaşlar. Almayın. Para etmez. İhtiyacınızı görmez. Buradan sadece altın para eder ve ben de altınımı aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun tanesi 2-2,5 won civarında bir paraya tekabül ediyor. Burada bir savaş dönüyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım kim kimi yiyor. Kendi payının ta... Ne oluyor burada? Abi sen niye buraya vuruyorsun? Makkapsın anladık da yani taş lan. Hatta gerçi makkap da taşı deliyor değil mi? Bendeki de soru. Neyse ben şu pazarı kurayım. Arkadaşlar satışlarımızı yapalım. Para lazım. Para şöyle 90 level gibi şekil şükül olmak istiyorum ben de. Evet arkadaşlar geldim geldim. Hemen Ruby'den app takviyesi. Kendim de app çektim üzerine biraz da ya. Biliyorsunuz app'siz yardımsız seri oynuyoruz. O yüzden app'le bir şey almıyorum. Sadece şey yapıyorum abi. Offline pazar alıyorum. Offline pazarı nereden alıyorduk? Karakter yükseltmeden mi? Buradan alıyorduk. Aynen. Kişisel premium dükkan. 10 tane alsam kafi arkadaşlar. Bir daha ben uğraşmak istemiyorum. Şurada 10 app mi kaldı geriye? 12 app kaldı. Zaten 12 app'im vardı. Allah bereket versin. Şimdi inşallah yüksek bir sayıda çıkar da beni uğraştırmaz. Uğraşmak istemiyorum. Şöyle 2 gün bilmem kaç saat. Aç abi. Aç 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 aç. 12 saat aç abi. Hepsini açacağım. Çünkü hala hazırda burada ticaret yapıyoruz. Ticaret dedim. Çar kasıyoruz. Eşya kasıyoruz. Bunları pazara koymam gerekiyor. Koymam için de abi ticaret offline pazarımın olması lazım. 11 günlük çıkarmışız. Allah bereket versin. Şunları ben bir pazardan çekeyim ve gidip tekrardan pazarımı oluşturayım arkadaşlar. Şimdi bakalım bol bol satış yapacağız. Güzel para gelecek buradan. Tabii ki de bu parayı nasıl değerlendireceğiz? İlk önce ona bir bakalım beraber. Envanter genişletme. 81'lisi burada ne kadar acaba? 81'lisi. Gelelim bakalım. 10 won mu? Abi çok fazla bu.
Amazingo, zamazingo, zingozo. Ama zamazingo, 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 zingozo.
10 won çok fazla abi. Yani ben buna 10 won veremem. Yani epe vurduğun zaman daha ucuza denk gelir lan. Hesaplayalım mı? Yok, daha ucuza denk gelmiyor. Sıkıntı biraz. Bu iş bayağı sıkıntı arkadaşlar. Bakacağız, bakacağız. Envanter genişletmeyi yapamıyoruz şu an.
Yavaş yavaş açarız en kötü. Evet arkadaşlar, pazarımızda satışlar gerçekleşti. Üzerimde 5 won para var. Tabii ki de satılacak olan bir tane daha kain sandığımız var. Oradan da 3 won kadar bir para gelecek. Güzel bir para. Vallahi çok güzel bir para. Şimdi 17 tane deniz kızı sandığı aldım arkadaşlar ben. Şunları bir açmaya başlayalım. L bilgiyi koyalım böyle şuraya. Neler çıktığını da görelim bakalım. Neler çıkmış? İlkinden yang çıkmış. İkinciden karbon fiber. Çok iyi. Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir karbon fiber daha verirsen fitleşmiş sayacağım kendimi. Hadi oğlum. Hadi gülüm. Rastgele sandığı. Rastgele sandığı. Yapma. Yapma. Taş sanatı ihtiyacımız var. Bir karbon fiber daha. Çok iyisin. Üçüncüyü verir misin acaba? Üçüncü gelir mi? Gelmez sanırım ya. Yok artık bu saatten sonra çöp atmaya başladık. Olta halkası cesur pet kitabı. Olsun olsun, çok iyi. Bak abi bir kere daha dönüştürme malzemelerimizi hazırladık neredeyse. Bence 10 numara 5 yıldız. Bak bir hepsinden çıkarmışız. Allah bereket versin. Hatta bir tane daha karbon fiber alırsam. Bak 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 şimdi. Karbon fiber ver abicim. 28M'den şöyle bir tane çektiğim anda. Evet, bir kere daha oluşturabiliyoruz. Bir ay daha kafamız rahat arkadaşlar. Bu oyunda simya konusunda en karlı 10x arkadaşlar. 10x denemek. Yani diğer şeyleri denemeyin. Size tavsiyem o. Yani siz bilirsiniz tabii de yine. Ben diğer şeylerin denenmesi taraftarı değilim. Şöyle 10x'lerimi çektim. Neden 10x olduğunu birazdan göstereceğim. Hatta giderken yavaş yavaş göstereyim. Arkadaşlar elmasın gördüğünüz gibi yaklaşık 2 tanesi ne yapıyor abi? 3 won yapıyor. 4 tanesi 6 won civarında bir para yapıyor. Tabii ki de elmas bir tık yani okey, mantıklı. Ama geçmediği anda size ciddi manada zarar veriyor ama geçtiğinde çok güzel kar bırakıyor. 10x'in güzel yanı şu abi. Grenadier, yani Grenadier Safir Yeşim'den güzel yanı şu. 5'te 5 geldiği anda güzel bir paraya satılabiliyor. Yeşim'de de öyle bir durum var. Yani 5'te 5 gelirse tabii bir de öyle bir durum var. 10x'in alternatifleri fazla olduğu için 10x denemek bence bir tık daha karlı. Size denerken bence 10x deneyin. Ama Yeşim'de denenmeyecek şey değil yani, baksanıza. Hani Yeşim 18 10. En çok kar bırakan Yeşim. Ama benim şu ana kadar hep yüzümü güldüren de 10x oldu arkadaşlar. Şöyle birinciyi vurdum. Birincisi patladı. Olsun. Olsun. Sorun yok. Bu geçtiği anda sorunumuz kalmaz. Tamam, bari bu geçsin. Çok güzel. Tamam. Tamam. Güzel. En azından ne kadar zarar ettiğimize bakalım. Çok az bir zarar etmiş olmamız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi bir yaklaşık 70M 80M zarar ettik. Ama bir tane efsanevi aldık. Şimdi iki tane daha 10x şey alınca, antik alınca arkadaşlar bir misliye vurup misliden çok rahat bir şekilde kar elde edebiliriz. Şimdi Grena neden denemeyin diyorum arkadaşlar. Antikası 68M. Yani yaklaşık 3 won'a falan şey oluyor. Bir tane Misli üretiliyor. Abi 5'te 5'i para etmiyor ki. Etse okey. Etmiyor ama. O yüzden böyle bir sıkıntı var. Bence denemeyi siz bilirsiniz. Ardından şimdi sandık açmada birazcık karlıydık. Şansımızı dağıtabilmek amaçlı Hydra sandığı açmak istiyorum. Birinden kar edebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle şunları açayım. Arkaya mavi inciyi koydum. Simyamızı denedik. İlk simyamız pazarda satışımız olduğunda bir daha simya deneyebileceğiz. Artı 5'te 5 gelirse 13 fon civarında bir para kazanacağız. Yani kritik ok blok geldiğinde 13 fon civarında bir para kazanmış olacağız. Ve en önemli simyalarımızdan biri aradan çıkmış olacak. Ardından yeşim deneyeceğim belirli bir süre boyunca. Sonra Grena Safir'i zaten böyle kısa bir sürede hallederiz. Ardından elması deneyip en son yakutu satın almayı planlıyorum. Burada çünkü yakut fiyatları acayip bir şekilde ucuz. Hemen yakutu da göstereyim. Bizim takacağımız yakut ortalama zararı olmayan bir yakut olacak. Yani ortalama zarar direniş savunma STR bir yakut alacağım. Ortalama zararlı değil. Bak şöyle bir, aynen şöyle bir yakut alacağız. Savunma, saldırı değeri, ortalama zarar direniş. Bu yakut genelde zaten şaman yakut olarak geçer. Ve skill atan şamanlar genelde bunu kullanır ve yavaştan skilllerimizi p'lemeye başlayacağız. Çok laf yaptım. Hemen şimdi şunları da bir açalım. Bakarsanız buradan bir metal çıkartırız ve ettiğimiz zararı komple absorbe ederiz. Vurdum abi. Bilgelik mücevheri. Olabilir, olabilir. Kötülük kovma çok güzel. İhtiyacımız var. Taş sanatı çok severim. Kırk ayak bilmem ne dalı. Dalını budağını keserim senin. Bak beni sinir etme. Çıkman lazım senin. Metal çıkması lazım. Bana şey yapma. Şekil şükür yapma. Metal ver. Dal mal verme oğlum. Budak mudak dedik diye beni sinir etme. Kutsama kağıdı. Şöyle serice vurdum abi. Tamam, kötülük kovma elde ettik. Bence okeydir. Yani kötülük kovma 10M'den hesaplasak parasını çıkardı. Yanımıza taş sanatları kar kaldı. Çünkü bizim de ihtiyacımız var arkadaşlar. Taş sanatına ihtiyacımız olacak. İtem yapacağız. Bunlar için bence sıfırdan başlamış bir insan olarak, app yatırmayan bir insan olarak şunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Arkada da kötülük kovmam var. Yani sağlam bir şekilde BK okuyabilirim. Pazarda biraz satış olsun. Şu 12'si devamını getirelim. Demeye kalmadan satışımız oldu. Bak işte bu işaret. Bence bu bir iyi işaret. Bak şimdi dedi ki oyun sana. Sana demedi, bana dedi. Sana niye desin oğlum durduk yere şimdi. Bence şu Jaguar'dan ikisini aldım. Şöyle tın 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 ilerledim. İlk önce baştakini vurdum. Sonra sondakini vurdum. Direkt misli oldu. Ana bir baktık abi kritik ok blok. Hadi bu senaryo hazır. Biz oynanması kaldı sadece.
Şöyle baştakini koydum. Sadece oynamak kaldı. Vurdum ve gördüğünüz gibi bak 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 geliyor. Geliyor. Sadece oynayacağız. Sadece oynaması kaldı bize. Baştaki mi sondaki mi? Heyecanlıyım. Bence baştaki yine. Hadi oğlum. Bakmadan vurdum. Geçmiştir umarım. Vallahi bakmıyorum arkadaşlar. Kapattım pencereyi. Kapattım pencereyi. Hadi bakalım. Eğer geçmişse, şanslıysak ne kadar para kazandık ona bir bakalım. Bak heyecan yaptım. Elim ayağım titriyor. Metin 2 yıllarıma geri döndük. İlk böyle hani artı 9 item basmaya çalışıyorum. Elim ayağım tutmuyor, Allah çarpsın. Ay heyecan yaptım. Tamam bak Missi olduysa abi 9 won garanti. Garanti. Kritik blok gelirse abi, kritik blok gelirse biz bunu 9.5'a falan satarız gibime geliyor. Aynen bak 9.5'a falan satarız. Kritik ok blok gelirse oy 13 won ki kendimiz takacağız. İnşallah geçmiştir diyorum ve geçmiş. Oh tamam. İlk aşamayı kat et. İkinci aşama abi Efsun'un gelmesi. Şu an zarar marar yok. Ultra'da kardayız. Ne kadar para harcadık? Ortalama abi 5 won kadar bir yok 6 won kadar bir para harcadık. Hadi de 6.5 won olsun. Hadi abicim. Hadi abicim. Blok delici. Allah kahretsin seni.
Çalışıyorsun, didiniyorsun. Binlerce gün ya. Binlerce gün ben 365 günden hesap et abi. Geliyorsun sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ben ne anladım bu hayattan ya?
Yani bu önemli benim için biliyorsunuz. Ben pet olayına birazcık takım. İlk önce bir Razador'lara bakacağım. Razador 10 M'e kadar düşmüş. Amimat mı? O nasıl isim lan? Bak küfür zannettim başta. Razador açacağım abi. DS'ler belli ki burada para etmiyor. DS'ler burada para etmiyor. Belki tip 6 çıkartırız. Bu videodan da bir talipli gelir. Buradan da kar elde ederiz. Konuşamadım. Konuşamadım bak heyecanlıyım arkadaşlar. Gelecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum kaç tane aldık? 1, 4, 5, 6. Şöyle 7. Şöyle 8 olsun arkadaşlar. Şöyle. Oğlum bu şamın üzerinde. Aha arkada pazar. Anla. <laughs> Kaç oldu lan? Dur. 4, 8, 9. Şöyle de 10. 1 wonluk aldık arkadaşlar. 1 wonluk aldık. 48 M'de bizim pot paramız olsun. Daha şey yapmayalım. Şöyle 1 wonluk aldık. Hadi inşallah. Bir tane buradan tip 6 gelirse bizi şahlandırır. Ninja'mızın peti olur. Artık bunun peti kalır geriye. Zaten Ninja'yı kasana kadar ben bunu da kullanırım o peti belirli bir süre. Neyse de ucuz gördüğünüz gibi. Ben şunların isimlerini vereyim geleyim. Oy heyecanlıyım. Evet heyecanlıyım. Bütün petlerimi açtım. İlk peti çağırdım arkadaşlar. Böyle tipine de baktım. Tip bir şey tek skill. Bunun tipi şeyi büyüklüğü güzel. 2 skill. Bu da çöp. Şöyle oğlum bu ne minnacık minnacık petler ya. Bir de 3 skill geldi ya. Tövbe yarabbim. 2 skill tip 3. Kötü. Oy bu tip 4. Bu tip 4 duruşunda var asalet. Tip 3 geldi. Senin Allah belanı vermesin. Niye ben tutturamıyorum abi? Bu da tip 1 o zaman hadi. Lan oğlum 3 skill tip 6 çıkardık. Ana.
Abi diyorum bugün bir şey var benim üzerimde. Bak. Bak benim üzerimde bir şey var. 8 gün bile şey de güzel, günü de güzel abi. Protein lokması da sürekli yemeyecek. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Sen tip 4'sün. Senin Allah belanı vermesin. Yani senin Allah belanı cidden vermesin. Bu neymiş? Bu da tip 4 abi. Bu da tip 2 abi. Şu petimiz abi, hemen bakıyorum tekrardan bir hata olmasın. Petleri yedireceğim çünkü. Şöyle baktığımda tip 6 arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şunları hemen geberin gidin lan. Geberin gidin lan. Çok iyi ya. Tip 6 Razador'umuz da oldu ve adı da tipsiz. Adı da tipsiz ya. Tipsizim benim. Hani bunlar yeşil geliyordu lan. Ben mi yanlış biliyorum abi? Şu kafaya bak. <laughs> Şu kafaya bak Allah'ım. Bu video çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi bu video çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Şöyle şu da satıldığında üzerimize şey 10 voncuk bir paramız olacak. Allah bereket versin. Şansımızı denediğimiz, hayvan gibi gelişmeye çalıştığımız bir video oldu. Çok güzel oldu. Bak ben bu işi beğendim. Böyle ilerleyebiliriz. Ben bunu sevdim arkadaşlar. Riske girmeden olmuyor. Heyecan yapacağım. Ben böyle titreyeceğim. Burada kekeme kekeme konuşacağım. Bu işler böyle olacak. Böyle olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Peki kutsamamız bir türlü geçmiyor. Ben biraz kutsama toplayayım. Artık şunları da okuyayım arkadaşlar. Okuyorum okuyorum geçmiyor. Kafayı yiyeceğim. Beceriler şaman. Kutsama BK candır. Hemen şöyle bir kutsama BK'ların olduğu pencereye kadar ilerleyelim. Bu ejderha kükremesi. Kutsamalar acaba nerede? Beyefendi. Kutsamalar nerede acaba? Burada bayağı sıkıntı. Böyle hani bulmak çok sıkıntı. Keşke yazarak da bulunsa. Yani oyun yetkilileri. Ben burada yarım saat hani bunu aramak zorunda değilim. Zaten eventleri böyle peş peşe koyarak bir şeyler yaparak hani benim süremden yiyorsunuz. Lütfen bari bu tür şeylerle süremizden yemeyin. İnsan hayatı, insanın yaşamı bence bu tür şeylerden daha değerli. Biz bunlarla vakit harcayacağımıza daha mantıklı şeylerle vakit harcayabiliriz. Bu oyunu tercih ediyorsak lütfen siz de insan hayatındaki dakikayı, saniyeyi değerli kılan bizlere boş zamanlar harcatmayın. Lütfen. Lütfen hepimiz burada zevkini oynuyoruz diye düşünüyorum tabi. Böyle von satmak falan derdiniz yoksa arkadaşlar bana katılın, altta like atın. Oyun yetkililerine şey yapalım. Sıkıştıralım böyle. Ne oğlum ondan süreye bundan süreye. Her şeyden süre yiyorlar ya. Yemin ediyorum ben şurada iki dil dökeceğim diye takla atıyorum abi. Yeni pet de var ya, çok iyi oldu. Burada da tipsizimizi çıkardık. Güzel oldu, güzel. Şimdi abi buradan hemen bir kutsama daha BK. Hadi son BK'mızı da alalım ve hayırlı uğurlu olsun. Tüm BK'larımızı okuyalım şimdi arkadaşlar. Şöyle kaç tane geçecek? Açtım. İkisi de mi yandı? Tamam, birincisi tamamlandı. Şükür. M2 yapabildik. Vallahi şükür diyeceğim de. Yine yanmaya devam ediyor. Aa, bir BK. Tamam. M3 olur musun? Şöyle vursam M3 oldun mu? Olmadı. Tamam, bir kere daha vurayım. Yine olmadı. Oyun dalga geçiyor bende. Bir kere geçti. Şaka gibi. Vallahi bir kere geçti. Olsun. Olsun. Bunu yaşayacak. Aha. Tip 6. Tip 6 Razador'um. Ye.
Ye. Sana zehirler yakışır. Ye. Ye. Tokatlayacağız herkesi. Ye.
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Pasta yoksa o zaman ne yiyeceğiz?
Yarak yarak.
Evet arkadaşlar, çarımı böyle buraya yukarı getirdim. Bu burada böyle kassın arkadaşlar. Zaten hem peti kasmam gerekiyor hem 54 level olmam gerekiyor. Yavaş yavaş kassın. Bu sırada size Safracı Power'ımızın son durumunu göstermek isterim. Safracı Power'ımızın son durumu bu arkadaşlar. Bitti. Finito. Artık Vayne'imiz komple kalmadı. Çok üzücü bir haber bu. Yok yok, şaka yapıyorum artık. Kurtuldum. Yani savaşçıyla farm atamıyordum. Beni zorluyordu vesaire, böyle daha iyi oldu. Sanki bitmesi bir an önce. Güzel oldu abi, güzel. Şimdi ben bu itemleri falan vesaireyi aktarayım. Artık ne ne değil, ne kadar kastık, pazara ne kadar ekleyeceğiz. Hiç hesaplama derdine düşmeyeceğim. Gerek de yok diye düşünüyorum. Yani zaten hesaplamaya kalkarsak 8 günde 15 fon kadar bir para kazandık. Hatta daha fazla. İyi oldu, iyi oldu. Yani bu çarımızda amacına ve emelini yerine getirmiş bir şekilde finish'i veriyor. Şimdi diğer çarlarıma geçeceğim. Hazır şey bitmemişken, kain bitmemişken artık savaşçımızın yan karakteriyle savaşçımızla kaine katılalım. Birazcık para elde edelim. Çünkü burada da yapacağımız çok işler var. Ya ben banlatmaktan bıktım. Bunlar yanıma gelmekten bıkmadı bak. Az demin buradaydı ismi Kaş, bak yakalayacağım ben seni. Banlatacağım oğlum, kurtuluşun yok. Ben böyle abi hileli görünce dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. Dışarıda bir işim var. Aha baba. Bak bak bak. Bak bak hareketlere bak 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 bak. Siktim seni, siktim seni. Evet. Şükran izin do. Ya. GG my friend. Biri end. <laughs> Şöyle videosunu da aldık. Şimdi ben GM yetkililerine bunu sallarım. Ya yeter daha yeter ya. Sömürdünüz buraları ya. C4 Bagjanomo. Ben bir anlatayım geleyim arkadaşlar. Yoksa biz çarmar kasamayacağız yani. Şuna bak ya. Şimdi ben mesela sallıyorum bunu yerden aldım bu düşürdü diye. Ben patlıyorum değil mi? Ya da bu aynı sota vurunca XP paylaşımından. Bu kadar saçma bir şey var mı? Banlayın abi o zaman. Koyun buraya yetkililer. Banlasın Allah Allah. Bak şimdi bu videoyu atacağım, ben küfür yiyeceğim sonra. Rezillik ya. Çar kasamıyoruz abi. Çar. Bir bıraktım bir geldim abi. Baktım yerde bir ton isim var dedim. Ulan benim çar bu kadar hızlı kesemiyor. Yan ekrandan görüyorum. Dedim bir bakayım. Abi adam buraya şey bırakmış ya. Çakal. Ben şimdi bunu bir banlatayım. Ben kayda girerim bir daha. Ben bunu bir banlatayım arkadaşlar.
Şöyle bir kasmaya devam etsin. Yani 53 level olduk. Bu 54 level olacak. Sonra ben balık tutmaya geçeceğim. Balığın sonucunu göstermem. Büyük ihtimal bir sonraki videonun başında gösteririm arkadaşlar. Belki de bu video bu kadar. Bilmiyorum artık. Çünkü bayağı yoruldum ve kaç işim de var. Onları da halletmem gerekiyor. Videolar daha seri gelebilmesi için dakikayı düşürmeyi planlıyorum. Size de uygunsa böyle bir 20 dakikaya düşürmek iyi istiyorum. Yani 2 günde bir video gelsin ama 20 dakika olarak gelsin. Yani size de uygunsa tabii. Altta fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bu videoluk bu kadarcık olsa iyi olur benim açımdan. Ciddi manada çünkü çok işim var. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Soruyorum.
Ali yanında mı?
İki tane soru soracağım.
Tamam.
Birine evet dediysen diğerine hayır demek zorundasın.
Tamam.
Orospu çocuğu musun?
Hayır.
Yalan mı söylüyorsun?